Kadran Adam'a hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Yepyeni bir Forza Horizon 5 bölümünde sizlerleyim. Evet, diyeceksiniz ki gene mi unutulmuş araç? Evet arkadaşlar, çünkü bunları hızlı hızlı bitirmek istiyorum ama arka arkaya unutulmuş araç gelmeyecek, merak etmeyin. Arkadaşlar rica ediyorum, YouTube'da bir anket yayınladım. Orada yayın saatlerinin değişikliğiyle ilgili. Şu anda saat 4 ve 9 vardı kafamda. 4 yani 16.00 önde gidiyor. Muhtemelen öyle de yapacağız. Bana da çok mantıklı geliyordu zaten o saat arkadaşlar. Yani önümüzdeki videolardan itibaren artık ufak ufak saatimizi geri çekip 4'e oturtacağım inşallah arkadaşlar. Böylece daha rahat olacak. En azından bir problem çıktığında arkasından tekrar 1 saat sonra 2 saat sonra videoyu yayınlayabileceğim. Çünkü öbür türlü abi ertesi güne kalıyor. Yorumlarda bir arkadaş demişti ki abi bir sonraki unutulmuş aracı niye bir önceki bulduğun unutulmuş araçla gitmiyorsun diye, bana çok mantıklı geldi arkadaşlar. Hem arabayı da daha fazla sürmüş oluyoruz. Evet abi, burada Viper. Şimdi haritada abi şuradaki unutulmuş araca gideceğiz. Yakındaki bir yere gidiyoruz ve yolda giderken size ilginç bir şey anlatacağım. Geçen başımıza gelen yayındaki, bakalım aynı araç mı çıkacak, onu da merak ediyorum. Evet abi, bu arcade'e girmek istemiyorum. Bu arcade başlatmasın. Ben etraftan dolaşarak gideceğim bu arabayla. Arkadaşlar geçen yayında ilk defa hediye aldık. Oyunda hediyeler var biliyorsunuz. Genelde random veriliyor ve bir unutulmuş araç hediye etti.
Turn around when it is safe to do so.
Ben sadece onun haritada gösterdiği o noktaya gittim ve arabayı aldım.
Recalculating route.
Ne olduğunu söylemeyeceğim. Sanırım şu an gittiğimiz araba o araba olabilir. Muhtemelen aynı araba çıkacak abi. Bakalım gidelim görelim ne çıkacak. Ama dediğim gibi etrafından dolanacağım.
Turn around when it is safe to do so.
Arcade'e girersek şimdi yok hadi onu yap, hadi bunu yap, şu dakika bu dakika. Arkadaşlar yarın eğer kafamdaki planda bir değişiklik olmazsa hikayelere başlayacağız. Horizon içerisindeki Horizon hikayelerine başlayacağız. Bir sürü görev yapmaya başlayacağız. İşte ona göre puanlar alacağız falan. Yarın göreceksiniz zaten. Yarın da ona başlayacağız.
Turn around when it is safe to do so.
İşte araya unutulmuş araç videolarını serpiştireceğim ki arkadaş gözünü yiyeyim ya.
400 meters.
Baksana şuraya abi. Her yer unutulmuş <laughs> araç kaynıyor. Bunları bir de merak da ediyoruz yani. Bir an önce çıksın aradan be.
Turn left.
Bakalım araba o araba mı çıkacak? Dolana dolana gidiyoruz abi. O arcade'e girmeyelim.
Turn around when it is safe to do so. Recalculating route.
Bu arada sezonu bayağı tamamladım. Canlı yayınlarda bomba gibi gidiyor arkadaşlar. Oyunun optimizasyonu ile ilgili evet problemler var. Canlı yayında da bayağı droplar veya başka sıkıntılar yaşıyoruz arkadaşlar. Umarım en kısa zamanda düzeltilir. Yalnız sizlerden ricam, bunu canlı yayında da söyledim arkadaşlar. Videonun altına yorum olarak videoda çok fazla grafiksel hata veya kasma var mı? Rahatsız edici boyutta mı? Bunları yazarsanız çok memnun olurum arkadaşlar. Görüntü kalitesinden ziyade hani kasmalar, takılmalar, droplar tarzında şeyler.
Mekana yaklaştık. Direkt ortasına dalacağım abi. Çünkü yani köşelerde pek çıkmıyor. Yalnız araziye de Viper'la girmiş oluyoruz da neyse. Bu arada eğer tahmin ettiğim araçsa bu. Değilse de ne olduğunu söylemeyeceğim hediye gelen aracın arkadaşlar. Sürpriz olsun. Bir sonraki unutulmuş araç avına o arabayla gitmek de çok çok mantıklı olacak yani. Öyle söyleyeyim. Bir tüyo vermiş oldum. Evet abi. Gözümüzü dört açalım. Abi bu arabayla da bu sulara falan ne bileyim ya.
In 200 meters, turn right.
Evet arkadaşlar. Bir an acaba dedim kayıt etmiyor muyum arkadan? Vallahi yüreğim ağzıma geldi. Baktım kaydetmişim.
Turn right.
O yüzden orada küçük bir atlama göreceksiniz videoda. Bir dakika, bu ne? Bu ne? Bu ne? Abi şu haritayı bir çıkart abi. Heh. Yok, o kulübe bu tipte değildi. Bize şöyle köşeli güzelinden. Oğlum arabayı perişan ettik ya. Yok abi, böyle yollarda kalmayacağız. Kalmamamız lazım. Sürekli arazinin, ormanın ortasında içinde olmamız lazım. Eleyici de baktım arkadaşlar. Bir eleyici attık bugün. Ama bağlantı problemleri oluyor. Düşüyorsunuz bazen. O yüzden bu stabilitesi sağlanmadan eleyici videosu beklemeyin. Biraz da etrafı öğrenelim. Oyundaki problemler çözülsün. Ondan sonra bol bol eleyici atacağız. Hiç merak etmeyin. Unutulmuş araç arıyoruz. Hem de arazinin içinde saçma sapan bir şekilde Viper'la gidiyoruz. Evet, fikir güzel kardeşim. Buradan selam olsun sana. Ama tabii bunu düşünmüştüm ama mantıklı aslında. Mantıklı. Yani araziye gireceğiz, acaba bu tarz arabalarla olur mu diye düşündüm ama dediğin de bana mantıklı geldi. Çünkü sonuçta bulduk galiba. Çok fazla kullanmayacağız belki de araçları. Lan bulamamışız. Ve test kısmında da çok az sürüyorum. İyice arabanın sesini duyup görmüş oluyorsunuz. Abi şuraya gideyim bir ya. Dur bakayım. Yükseklerden iyidir. Allah Allah. Bu acaba o bahsettiğim unutulmuş araç değil mi?
Bu eleman orada niye duruyor? Ha, o da arıyor. Aha bakayım. Yok la. Bir saattir aynı kulübenin yakınına gelip aha aha mı diyoruz yoksa? Abi şuralara biraz yakın gidelim o zaman. Şu açıklığa bir bakalım. Abi ortalık yere şey yani en köşe yerlere koymuyor aga. Onu biliyoruz yani. Abi bayağı bir adam arıyor yalnız ya sanki. Bu ne? Bulduk mu lan? Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika bulduk. Bulduk. Hayırlı olsun. Bakalım o araba mı? Yalnız o arabaysa da gittiğimiz yeri bulamamış olduk. Daha iyi oldu aslında.
Orale! It's an F40. I can't believe it.
F40 çıktı Ferrari. O araba değilmiş arkadaşlar.
Help me get it out of here.
Aga. Çok iyi ya. Şuna bakar mısın? Hemen yapılsın bak, bu arabanın test sürüşünü yapmak için sabırsızlanıyorum. O sesi duymamız lazım abi.
I'll call the paint shop, tell them to get out the Rosso Corsa. <laughs> See you soon.
Arkadaşlar bu arada gördüğünüz gibi sezonu da sadece bir puan eksik kalacak şekilde yaptım. Burada günlükler bayağı kaçıyor. Yani önceden abi şimdi Forzathon mağazasının oralarda görüyorduk biliyorsunuz mağazaya girmeden önce. Şu anda mağazaya hala erişim sağlanmıyor. Orada bunları daha günlük Forzathon'ları daha pratik bir şekilde görüyorduk. Buradan bayağı karışık geldi açıkçası. Ama diğerlerinin hepsini yaptım abi. Zamanla oynadıkça birçoğu zaten açılacak. Öyle yapacaksınız. Hemen bir anda yapamayınca veya drift bölgesi yok abi diyebilirsiniz. Oynamaya devam edin. Görevleri yapmaya devam edin. Özellikle şu hikayedeki şuradaki yani zımbırtıları yapın arkadaşlar bol bol. Ondan sonra bol bol şeyler açılacak. Arkadaşlar bugün yayında Colossus'u bitirdik. Bayağı uzun bir yarış biliyorsunuz ve inanılmaz zevkliydi. Çok zevkliydi. Ve gerçekten abi üstün yetenekli, daha önceden de söyledim ama Forza Horizon 4 gibi düşünmeyin. Bayağı zorlayıcı olabiliyor. Parkur etap çok iyiydi. Çok uzun sürdü. Kesinlikle yapın abi. Kesinlikle yapın. Üşenmeyin yani uzunluğundan. Ve güzel bir araba seçin. Evet arkadaşlar, inanılmaz ters köşeye yattım. Arabanın hani maksimum 45 dakikada hazırlanacağını düşünmüştüm. Tam 6,5 saat oldu abi. 6,5 saat nedir ya? Yani <laughs> inanılmaz, bunu hiç beklemiyordum. İnanılmaz bir ters köşe bu ya. Şimdi abi neyse şu arabayı bir toplayalım. Bir sesini duyalım. Bir hafiften gazlayalım. Dönelim bakalım. Zaten bir sonraki unutulmuş araç avına bu arabayla gideceğiz.
Here it is. I can't believe we found an F40.
Abi şuna bakar mısın ya?
Keys are in the ignition. Enjoy.
Yalnız arabanın detayları efsane ha. Acayip gözüküyor araba. Yani şu ışık parlamaları falan müthiş ya, gerçek gibi görüntü. Oyundaki ilk Ferrari'm Ferrari F40. Manyak gözüküyor araba. Uf. Aga bu ne? Şampiyon sakin ol. Nasıl dolduruyor? Uuu, vites geçişlerine bak. Oğlum manyak ya. Sesi, gidişi, tipi. Müthiş bir şey çıktı bu ya. Abi gerçekten sesler çok iyi ya. Evet bayağı bug'larımız var. Bayağı hatalarımız var oyunda. Hepsi düzeltilir ama ses inanılmaz muazzam. Abi vites düşürmeler, vites yükseltmeler. Felaket bir şey bu. Aga şuna bak ya. İnanılmaz bir görüntü ya. 360. Arkadaşlar bu arada ara ara size küçük kısa rehber videoları yapmaya karar verdim. Arada çıtır çerez olarak gelecek o videolarda ekstradan, normal akışımıza ekstra olarak hem oyuna yeni başlayanlar sürekli olacak abi. Hani Forza Horizon 4'te de gördünüz zaten. Yani 2 yıl sonra bile oyuna yeni başlayan oluyor. Hepinizin işine yarar muhakkak. O yüzden Forza Horizon 4 tecrübelerimi Forza Horizon 5'ten aktarmaya devam edeceğim. Abi bu alet inanılmaz ya. Aga bu otoban da lan bir dakika, hız kapanına kadar geldik yani. O hız kapanından da geçelim değil mi? Saymaz tabi. Uğraşmayacağım.
Sözün bittiği yerdeyiz abi. Mükemmel sesi ya. Müthiş sesi. İşte şimdi bir Ferrari'ye yakışır bir ses var abi bu oyunda. Unutulmuş araç avı çılgınlar gibi devam edecek arkadaşlar. Diğer bölümler de çılgınlar gibi devam edecek. Bayağı seviye ilerledim. Bayağı araba da kazanmaya başladım. Normal modifiye videoları, gazlama videoları, bir sürü şey de gelecek. Ama ekstradan sizi bilgilendirici videolar da araya serpiştireceğim. Bu tarz videoların devamı için alt taraftan kanala abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz de beğen butonuna tıklarsanız çok memnun olurum. Bir sonraki bölümde görüşmek ümidiyle. Hoşçakalın.